Evcil hayvanlarla otobüs otobüste yolculuk yapabiliyoruz. Ama e, şunu unutmamak gerekiyor. E, bu çocuklar bu yolculuklarda biraz heyecana kapılabiliyorlar. Özellikle kedilerde bu sıkıntıyı, bu şikayeti daha çok görüyoruz. Hasta sahiplerimiz bizi şu yüzden dolayı arayabiliyorlar. Köpek gibi nefes alıyor diye. E, o durumda küçük bir panik atak durumu da söz konusu olabiliyor. Hekimlik açısından e, işin en e, patolojik kısmı bu durum oluyor. Bunun önüne de gayet basit, sedatif birkaç ürünle önüne geçebiliyorsunuz. Bunları kullandığınız takdirde çocuk uyuyarak ya da sakin ve sükunet içerisinde yolculuğunu tamamlıyor ve herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu durumlar dışında evcil hayvanlarla, otobüsle, arabayla, uçakla e, uygun şartları sağladığınız sürece her zaman yolculuk yapabilirsiniz.